Evet arkadaşlar, bugün karların arasında size feleksiz beyazlardan bahsedeceğim. YouTube kanalımızın ilk videosu feleksiz beyazlar hakkında olmasını istedim. Instagram'a fotoğraf attığım zaman bana en çok gelen feleksiz beyaz sorularını cevaplayacağım sizlere. İlk soru, feleksiz beyazlar adını nereden alıyor? Neden feleksiz deniyor? Feleksiz ne demek diye sorular geliyor çok fazla. Arkadaşlar bu kuşlar zamanında Nihat Albay diye birinin kuşlarıymış. Nihat Albay'a ordudan bir tane asker getiriyor bu kuşları atalarına. Ondan sonra Nihat Albay bu kuşları uçuruyor. Bu kuşları uçurup hep birlikte izlerken kuşlardan bir tanesi, bunların arasından birisi, böyle kuşun girmesi çok zor olan bir yerden, kapı arasından, böyle iki tahta arasından kuşun girmesi çok zor olan bir yerden atlayıp sefere geliyor. Sefer yapıyor. O esnada da izleyenlerden bir tanesi vay feleksiz vay diyor. Nasıl oynadın, nereden girdin öyle, nasıl attın diye. Ondan sonra da bu kuşların adı feleksiz beyazlar olarak kalıyor. Bugüne kadar da feleksiz beyazlar olarak gelmiş bu kuşlar. Bu kuşların feleksiz beyaz olma hikayesi bu şekilde. Bu kuşları nereden aldığımız soruluyor. Bu kuşları biz Kırıkkale'li Ali Rıza Bayraktar'dan aldık. Ali Rıza amca çok yakın, çok sevdiğimiz bir aile dostumuz. Ali Rıza amcadan aldık, getirdik. Kuşların oyun şekli soruluyor. Bu kuşların oyun şekli, bunlar öyle çok uzun metraj yapan kuşlar değil. yirmi, yirmi beş, on beş metre civarı gidiyorlar metraj olarak. Ama çok sıkı, altları çok sıkı, çok dirayetli, çok uzun süreler havada kalan, çok fazla sefer yapan kuşlar. Çok fazla sefer yapıyorlar, altları çok sıkı. İnerken çok bol taklalılar. Hatta çoğunluğu hiç uçmamasına rağmen kümesin içinde kendi kendine perde kalıyor. Oradan oraya, oradan oraya konarken kendi kendine perde kalıyor çoğunluğu hiç uçmamasına rağmen. Kuşlar oyuna geldiği zaman kafa yukarıda, ayaklar böyle döşüne çekip çok güzel bir şekilde gidiyorlar. Sesleri, şamataları gayet güzel bir oyun sergiliyorlar. Ama bize nasip olmadı bunlardan bir türlü uçurmak. Uçuma çıkacak yavrular göründüğü gibi böyle çok maraz büyüyor. Yavru alamıyoruz bu şekilde. Enteresan enteresan sorunları var bu kuşların. Yavruya bakmaları çok sıkıntılı. Doğru düzgün yavruya bakmıyor bu kuşlar. Çok nazlı kuşlar. Çok aşırı ilgi istiyorlar. Çok fazla üstüne düşülmesi gerekiyor bu kuşların. Elimizden geldiğince üstüne düşüyoruz. sekiz yılda bu kadar kuş biriktirebildik. Yani bu feleksizlerden sekiz yılda bu kadar biriktirebildik.
Yani buna da şükür. Ama uçurmak pek nasip olmadı. Buraya ilk geldiğimiz sene biz feleksizlerden uçurduk. Buraya üç dört tane feleksiz uçurduk biz buraya. İlk uçurduğumuz kuş dediğim gibi aynı şekilde çok fazla dirayetli, havada uzun süreler kalan, ondan sonra on beş metre giden, üç dört takla on beş metre o şekilde oynuyordu. Çok bol sefer yapıyorlardı. Bir tanesi şu oynattığımız kuşlardan. Şuradaki kuşumuz oyunlu olan. Bunu buraya oynatıp izlemek nasip oldu. Şu kuşumuzu. Bu da o şekilde çok uzun metrajlı değil. Altı sıkı, dirayetli, güzel uçan bir kuşumuzdu. Kendi yavrularını da aldık, uçurduk bu kuşun. Yavrularını da izliyoruz. Bir tane gökbeneklimiz var uçan altından. Oyun stilleri dediğim gibi çok aşırı metrajlı değil. Çok dirayetli, altları sıkı, sesli. Birkaç tane oyun videosunu da koyarım buraya feleksizlerden. Biz kendi kapımıza uçurduğumuz kuşları eskiden videoya çekmediğimiz için bizim buraya uçan kuşların pek videosu yok. Hatta hiç videosu yok. Ama Ali Rıza amcanın kapısına uçan kuşların videoları var birkaç tane. Bu kuşların kardeşlerinin, atalarının, annelerinin, babalarının videoları var. Hatta bizim ilk anne beyazımızın annesine de Ali Rıza amca zamanında uçurup kaybedip ondan sonra kuş geri geldikten sonra üç gün oruç tutmuş, şükür orucu. Öyle de bir hikayesi var Ali Rıza amcanın. Bunlar arasından Ali Rıza amcanın kapısında izlediğimiz çok uzun gidenleri de olmuş zamanında. Hala da aralarından uçursak çıkacağına inanıyorum ama işte uçurmak nasip olmuyor. Uçuracağımız yavrular hep başına bir şey geliyor. Bu sezon iki tane uçurduk. İkisini de atmacaya kaptırdık. Daha oynamadan kuş serte giriyor. Sıkılaşıyor. Atmacada sıkılaşan kuşu zaten sever. Direkt alıyor. Şimdi de bir iki tane var uçum kümesinde. Yani dört tane var da iki tanesi uçacak durumda değil. Bir tanesi uçuyor. Bir tanesi de yeni yeni uçuyor. Kanadı tutulmuştu. Geri düzeldi Allah'a şükür kanadı. Bakalım inşallah bu sene bunlardan bir tane izleyeceğiz. Hiç yoktan bir tane izlemeyi ümit ediyorum bunlardan bu sene. Allah nasip ederse.
Zamanında bunlardan yüz seferlisini saymışlar. Yani o kadar çok sefer yapan kuşlar. Ha tabi hepsi de öyle çıkmıyor ama aralarından çıkıyormuş öyle yüz sefer yapan, seksen sefer yapan, çok fazla seferli. Zamanında uzunlarını da şey yapmışlar, izlemişler. Uzun metrajlı kuşları bunların altından gelen. yirmi taklalı izlemişler bunların altından bir tane feleksiz. Bir iki tane zamanında. Biz de bakıyoruz bunlara, burada uçuruyoruz. Biz de burada dört tane uçurduk dediğim gibi. Bizdekiler en fazla yirmi beş metre gidiyordu. dört beş takla ama bizdekiler de bol seferli, sesli, şamatalı, atları çok sıkı kuşlardı. Aldığımız kuşların yavrularından da buraya uçurduk. Direkt beyaz uçuramadık. Başka kuşlara kırıp uçurduk. Bir tane bu sene gökbenekli uçurduk. Ondan sonra geçen sene de bir tane gökbenekli uçurmuştuk. Dumanlılara kırdığımız zaman da atlarından çok güzel yavrular düşürdük bu beyazların. Ama kendilerinden bir türlü doğru düzgün alıp da uçurmak nasip olmadı. Şu bizim buraya uçurduğumuz beyaz. Beyaz erkek bu yılda bir yavrusunu uçurduk buraya. Arkadaki beyaz dişimiz esas anne beyazımız. Ali Rıza amcanın zamanında kaybedip tuttuktan sonra üç gün oruç tuttuğu kuşun yavrusu. Bizdeki feleksiz beyazlarımızın annesi. Kümesin şu anda en yaşlı kuşu bu büyük ihtimalle. Bundan daha yaşlısı yok. Burayı ilk yaptığımızda aldığımız beyazlardan feleksiz beyaz dişi. Emektar anne. Bizdeki tüm kuşların annesi. Tüm feleksiz beyazların annesi. Diğer videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyoruz.
Feleksiz. Hacımın beyazlar işte. Allah'ına kurban senin.
Yekin oğlum yekin. Hay maşallah. Yekin. Maşallah oğlum. Maşallah.